Değerli Beşiktaşlılar, 2020 hem kendimiz hem sevdiklerimiz için çokça endişelendiğimiz, gelecek kaygımızın arttığı zor bir yıl oldu. Pandemiye karşı verdiğimiz çetin mücadelede gücümüzü Beşiktaş'ta yükselen dayanışma ve birliktelik ruhundan aldık. Beşiktaş Belediyesi olarak her ihtiyaç anında komşularımızın yanında olmaya devam ederken projelerimizi de teker teker hayata geçiriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte pandemi sürecinde Beşiktaş'ın uzun yıllardır el atılmayan altyapı sıkıntılarını giderdik. Saha çözüm ekipleri kurarak sorunlara yerinde ve hızlı çözümler geliştirmeye başladık. 2020 yılı bize pek çok şey öğretti, yeniden hatırlattı. En önemlisi ise umudu asla kaybetmemekti. Yeni yılda Beşiktaş'ta sağlıklı ve güvenli bir geleceği hep birlikte inşa etmek için çalışmalarımıza tüm hızıyla devam edeceğiz. 2021'in dünyaya ve ülkemize sağlık ve mutluluk getirmesini diliyor. Yeni yılınızı içtenlikle kutluyorum.